Kocaeli Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Rüştü Taştan, Radyo Ki'nin Güne Bakış programında iklim değişikliğinin sağlık etkileri ve tek sağlık çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Doktor Öğretim Üyesi Taştan, tek sağlık terimi hakkında bilgiler verdi.
2008 yılında Amerika'da Amerikan Veteriner Hekimler Birliği ile Amerikan Tabipler Birliği'nin uzmanları bir araya gelerek ilk tanımı şöyle yaptılar. <clears throat> Tek sağlık, insanlar, hayvanlar ve çevremiz için en uygun sağlık elde etmek amacıyla yerel, ulusal, bölgesel, küresel ölçekte çalışılan çoklu disiplinler arası ortak bir çabadır.
Doktor Öğretim Üyesi Taştan, iklim değişikliğinin Türkiye'de zoonoz hastalıkların ortaya çıkması ve yayılması hakkında konuştu.
Sıcak havalarda keneler ya da sinekler kan emmek için insan ya da hayvan kanına ihtiyaç duyarlar. Bu süreçte de taşıdıkları mikrobu, paraziti veya virüsü veya bakteriyi <clears throat> insanlara bulaştırırlar. Viral örnek verecek olursam, Kırım Kongo kanamalı ateşini Hyalomma cinsi keneleri bulaştırır. Sıtma etkenlerini anofel cinsi sinekler bulaştırır.
Doktor Öğretim Üyesi Taştan, sağlıklı ekosistemlerin korunmasını tek sağlık açısından değerlendirdi.
İnsan hareketliliği veya emtia hayvan hareketliliği, yanlış ya da çevreci olmayan altyapı, yatırım çalışmaları, teknolojileri, sağlıklı olmayan hayvancılık uygulamaları, hemen hepsini bir arada düşündüğümüzde yeni çıkan enfeksiyonların ya da <clears throat> yeni sağlık sorunlarının tetikleyici olarak değerlendirilmektedir.